Beşiktaş'ın eski teknik direktörü Slaven Bilic, ülkesi Hırvatistan'a gitmek üzere Sabiha Gökçen Havalimanı'na geldi. Taraftarların yalnız bırakmadığı Hırvat Hoca, ülkesine eşi ve köpekleriyle birlikte gitti. Beşiktaş taraftarlarının büyük ilgisiyle karşılaşan Hırvat Hoca, taraftarlarla bol bol fotoğraf çektirmeyi de ihmal etmedi. Hırvat Hoca basın mensuplarına veda ederken, Beşiktaş çok büyük bir taraftara sahip. Bugün burada olmaları bu koşullar altında iyi işler çıkardığımızın göstergesidir ifadelerine yer verdi. Bilic son kez taraftarın isteğini kırmadı ve üçlü çektirerek ülkeye veda etti.